Bu oyunlardan usandım dedi Bilge. Gerçek biri olmak istiyorum senin için. Yaşadığımı anlamana, odada dolaştığım sırada beni görmeni, bir takım dertlerim olabileceğini hissetmeni istiyorum. Bana bakmanı istiyorum. Oysa sen yalnız kafandakilerle ilgilisin. Beni görmüyorsun. Gözleri dolmuştu. Göreceksin, bir gün bırakacağım seni. Hikmet düşündü. Bir süre sonra evet dedi. Mırıldanır gibi.
Bilge.
Bilge, Bilge, neden beni yalnız bıraktın? Neden yalnız bıraktın? Gözlerini yukarıya kaldırdı. Neden beni dinlemiyorsun dedi Bilge. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Üzülüyor albayım, dedi Hikmet, çok yavaş bir sesle. Beni bırakacağı için ağlıyor. Bu albaydan da usandım artık diyerek ağlamaya başladı Bilge. Nerede olduğumu bilemiyorum artık. Sizi de elimden almak istiyor albayım. Dul kadını da. Kutsal üçlemeyi bozmak istiyor. Bütün bunlara inanmıyor. Yaşamak istiyor albayım. Beni de dünyanın nimetleri gibi görüyor. Yaşantısına yeni bir heyecan katmak istiyor. Solup giden aşkımıza ağlıyor. Oyunun dışına çıkıyor. <laughs> Beni de çıkartmak istiyor. Sonra da beni bırakıp gidecek albayım. Kendi yerine bir şey bırakmadan gidecek. Bir kız varmış albayım. Bilge gittikten sonra sahneye çıkarak beni anlayacakmış. Aslında böyle bir şeye inanmıyor albayım. Oyunlara inanmıyor. Bu kızı hayal etmemi önlemek için onu bana anlatıyor. Büyüyü bozmak istiyor. İstiyor ki beni bırakıp gittikten sonra ne zaman gözlerimi kapatsam, Bilge'nin yüzünden başka bir hayal görmem mümkün olmasın. Bir daha da bana dönmeyecek albayım. Ve ben artık nereye baksam Bilge'nin yüzünü göreceğim. Bana imkansızlıkları tanıtan yüzünü. Bana korkunç şeyler söylüyorsun dedi Bilge ağlayarak. Ona korkunç şeyler söylediğimi hatırlayacak albayım. Neden beni bu kadar üzmüştü diyecek. Fakat oyunları unutacak albayım. Yaşamak istiyorsa unutacak. Sadece ağladığını ve bir zamanlar çok mutsuz olduğunu hatırlayacak. Bir zamanlar uzak bir gecekonduda tehlikelioyunlar oynamıştı bile diyemeyecek.
Neresi tehlikeli diyecek. Hatırımda yanlış kalmamışsa diyecek. Aslında şöyle olmuştu diyecek. Bir zamanlar bir Hikmet vardı. Bu Hikmet Dumrul gibi değildi. Fikret gibi hiç değildi. Üç katlı, ahşap bir evde yaşardı. Bu eve kendisi şey derdi, hmm, ne derdi? Gece geldi, gece oldu, ee, böyle bir şey. Bu gece geldi de Hikmet'ten başka galiba iki şey daha vardı. Roman kahramanı gibi iki şey. Bunların yaşayıp yaşamadıkları tam belli değildi. Sanıyorum ki biri emekli yarbaydı, öteki de boşanmış bir dul kadın. Büyük romanların kahramanları gibi insanın aklından çıkmayan varlıklar da değildi bunlar. Belki sadece Hikmet'in çıkardığı gürültü sayesinde ayakta duruyorlardı. Hikmet'in dışında bir kişilikleri yoktu. Ne yaparlardı? Nasıl yaşarlardı? Nereden geliyorlardı? Nereye gidiyorlardı? Kimse bilmiyordu. İşte böyle bir masaldı. Bil- Bilge'nin aklından bu masaldan geriye sadece kendi ağlaması kalmıştı albayın. Oysa Hikmet ağlayamıyordu. Oysa Bilge gibi ağlayabilseydi açılırdı. Ağlayamadığı için kapanmıştı. İçine kapanmıştı. Gecekonduya kapanmıştı. Aşkın gözyaşları onu bırakmıştı. Aklın gözyaşları onu bırakmıştı.